Değerli basın mensupları, sevgili meslektaşlarımız ve Türkiye Mimar Mühendisleri Odası Tunceli İl Koordinatör üyeleri ve değerli mühendis arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz. Bilindiği üzere 6 Şubat 2023 tarihinde Kahramanmaraş merkezli meydana gelen iki adet büyük depremde binlerce vatandaşımız yaşamını yitirmiş, binlerce bina yıkılmış ve hakikaten de son 100 yılın belki de en büyük felaketi olarak nitelendirilecek bir felaket yaşandı. Halihazırda felaketin yaraları sarılmaya çalışıyor. Büyük bir dayanışma, halk katmanında büyük bir dayanışma örneği gösterildi. Ve bu anlamda ciddi çabalar sarf edildi. Halihazırda halen sarf ediliyor. Bulunduğumuz bu an itibariyle bile halen enkaz altında kurtarılmayı bekleyen ya kurtarılmasını isteyen vatandaşlarımız var. Hakikaten çok büyük bir acı. Biz bu toplantı vesilesiyle öncelikle depremde yaşamını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına başsağlığı, yaralara da acil şifalar diliyoruz. Hakikaten yani hani dilemekle de yaşanan acının belki telafisi mümkün değil ama uzmanların da, deprem uzmanlarının da söylediği üzere yani doğa yıkımlarını, doğa olaylarını önlemek mümkün değil ama bu olayların yaratacağı yıkımı önlemek pekala mümkün. Alınacak tedbirlerle bu yıkımların en aza indirgenmesi pekala mümkün. İşte biz de bu gerçeklikten hareketle ve özellikle bu son depremden sonra bilim adamlarının ilimize yönelik olarak Ovacık Fay Hattı, Bingöl Yedisu, Karlova ve Erzincan fay hatlarının ilimizde yaratacağı olası bir deprem tehlikesine karşı biz ilimizde neler yapabiliriz üzerinden Türkiye Mimar ve Mühendisler Odası Dersim İl Temsilciliği, İl Koordinatörlüğü ve Baromuz bir araya geldik. Ve birlikte bir bu soruna ilişkin birlikte bir çalışma yürütmeye karar verdik. Bu kapsamda dün iki kurum arasında işbirliği protokolü hazırlandı. Bu protokol kapsamında ortak bir komisyon kurduk. Komisyonumuz önümüzdeki günlerde ve hatta bugünden itibaren çalışmaya başlayacak. Ve bu çalışmalar kapsamında öncelikle kurum ziyaretleri olmak üzere resmi kurumlar, yani ilimizde bulunan valilik dahil, yerel yönetimler dahil, Dersim Belediyesi, ilçe belediyeleri dahil olmak üzere, AFAD, yine diğer kurumlar başta olmak üzere komisyon üyelerimiz tarafından ziyaret edilecek ve bu ziyaretlerle birlikte bizim kendi aramızda yapmış olduğumuz işbirliği protokolünün kapsamı ve çalışma alanı genişletilerek bu meselenin toplumsal bir tabana kavuşturulması ve toplumun tüm katmanlarının bu sürece dahil edilerek bütüncül bir yaklaşımla olası deprem tehlikesini biz elimizde nasıl bertaraf edebiliriz'in çalışmasını yürüteceğiz.
Biz bu süreçte aslında ortak bir basın açıklaması hazırladık. Arkadaşımız okuyacak o basın metnini. Daha sonra sizlerin soracağı soru üzerinden biz ilk koordinatörümüzle birlikte burada oturacağız ve sorularınızı alacağız. İmkanlar ölçüsünde yanıtlamaya çalışacağız.
AFAD Deprem Dairesi Başkanlığı'ndan alınan verilere göre 6 Şubat 2023 tarihinde yerel saat ile 4.17'de merkez üssü Kahramanmaraş ili Pazarcık ilçesi aletsel büyüklüğü 7.7 ve odak derinliği 7 kilometre olan bir deprem meydana gelmiştir.
Tekrar teşekkür ediyorum.
Aynı gün saat 14'te ise bu kez merkez üssü Kahramanmaraş ili Elbistan ilçesi ve aletsel büyüklüğü 7.6 olan ikinci bir deprem daha meydana gelmiştir. Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Osmaniye, Adıyaman, Malatya, Şanlıurfa, Adana, Diyarbakır ve Kilis illerimizde etkili olan depremde binlerce insanımız yaşamını yitirmiş, çok fazla sayıda yapıda yıkımlar ve hasarlar oluşmuştur. Ülke gerçekliğine göre davranılmaması, buna göre tedbir alınmaması ve ihmallerin sonucu buraya gelindiği çok açık ve nettir. Yaşanan yıkımlar ülkenin en ağır ve acı deneyimi olarak önümüzde durmaktadır. İlimizin bulunduğu bölgede de büyük depremler oluşturabilecek fay hatları bulunduğu hakkında akademik çalışmalar bulunmaktadır. Bu belirsizlik içinde kendimizi gözden geçirerek bilimin ışığında, bilimsel verilere ve deprem gerçeğine göre toplumumuzu ve yapıları yeniden ele alıp yapılandırmalıyız. Bu bilinçle bilimle yaşam arasındaki analizi en doğru şekilde yapma kaygısıyla ilimizi depremsellik açısından daha güvenli bir seviyeye getirmek amacıyla sistematik şekilde ve organize çalışmaların yürütülmesi için kısa, orta ve uzun vadede alınacak önlemlerin teknik, bilimsel ve hukuki yönden ele alınarak deprem mevzuatının iyileştirilmesi, kamuoyunun bilinçlendirilmesi, gerektiğinde yerel yönetimlerin, resmi kurumların ve sivil toplum örgütlerinin sürece dahil edilmesiyle TMMOB ve Tunceli Barosu olarak ortak çalışma kararı alarak komisyon oluşturduk. Bu komisyon aynı zamanda topluma yapılar hakkında doğru bilgi aktarmayı amaçlamaktadır. Bizler meslek odaları olarak bu bağlamda ilgili kurum ve kuruluşlarla her türlü işbirliği içerisinde olacağımızı taahhüt ederiz. İlimizde de hissedilen depremler sonucu vatandaşlarımızda deprem ve mevcut yapıların sağlamlığı konusunda hassasiyet oluşmuştur. Ancak hasar tespit çalışması, bina durum tespit raporu, bina performans analizi, güçlendirme ve riskli bina tespiti konuları arasındaki ayrımın bilinmesi gerekmektedir. Bu bağlamda bina hasar tespiti deprem sonrasında binaların kullanılabilme durumunu acil ve hızlı olarak ortaya koyabilmek için detaylı analiz ve testler yapılmadan gözlemsel olarak Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı yetkilileri tarafından yapılır.
Malum olduğu üzere deprem mevzusu gerçekten çok yönlü ve çok derinlikli bir mesele. Bu meseleye ilişkin hali hazırda öncelikle vatandaşlarımızın kafalarında çok ciddi kaygılar var, soru işaretleri var.
Bundan sonraki süreçle ilgili özellikle bir deprem kuşağı arasında yer alan ilimizle ilgili deprem riskinin ne olduğu ya da olası bir deprem tehlikesi karşısında mevcut bina stoğunun buna ne ölçüde dirençli olacağı konusunda birçok soru işareti var. İsterseniz hani bu noktada sözü size verelim. Ya da soracağınız başka sorular da olacaktır belki.